Veba nedir? Beraber bir bakalım. Veba nedir? Nasıl bulaşır? Evet, merak ediyorsunuz. Çok kişi de merak eder tabii ki. Öncelikle videomu beğenip iki kelimelik bir yorum yazarsanız sevinirim. Veba daha çok kemirgenlerde bulunan bir mikrobun, bir bakterinin bulaşması sonucu oluşur. Kemirgenler, fareler, sıçanlar, sincaplar gibi işte vahşi kemirgenlerden gelen pirelerin taşıdığı bir mikroptur bu aslında. Daha çok hayvanlarda bulunan Yersinia pestis bakterisinden kaynaklanan bir hastalıktır. Bakterinin adı Yersinia pestis. Yersinia pestis bakterisi daha çok taşıyan kemirgen pireleri, evet işte farelerin, sıçanların üzerindeki pirelerin ısırması sonucu insanlara bulaşan veba tedavi edilmediği zaman ölebilirsiniz. Hasta farelerden insana geçen bir mikrobun oluşturduğu bulaşıcı öldürücü bir hastalık, diğer adı da taundur. İşte burada devreye kediler giriyor. Çevremizde kedileri besler, onlara iyi davranırsak çevremizdeki farelerin, sıçanların evimize girmesini ya da çoğalmasını, üremesini engelleyeceklerdir. Onun için çevremizdeki kediler ve köpeklere çok iyi bakmamız, davranmamız lazım. Onlar olmadığı zaman orta çağda olduğu gibi veba salgını alır başını gider. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.